Tuzlu bir tat ve hafif çiğnenebilir bir doku veriyor imiş.
Ne var içinde sosun?
O özel işte, o özel dedik ya. O araştırsınlar bulsunlar şimdi. Biraz da araştırmacı olalım Güncecim. 10 üzerinden peki Gözdeciğim kaç puan verdik bu tabağa?
6.
5 ya.
5 puan verdik.
6 mı acaba? 6.
Et de var yani yine de.
Sebze meyvesizlikten, yeşillikten 1 puan düşürüyorum.
Kızın fikrini değiştirdim lan. Duydu mu ben acaba?
Şunun kuruluğuna 1 puan düşürüyorum ve yumurtanın düz kırılmasına 1 puan düşürüp 7 veriyorum abi.
Eti çok beğendim ama buna kahvaltı diye puan vereceğim. O yüzden 4 puan veriyorum.
Evet.
Kusura bakma yani. Bunu kalkıp ben sabah asla yemem.
Siyah pirinç hiç kullanmadım ya.
Şimdi ben bu tabağı mı yorumlamalıyım? Kahvaltı olarak mı yorumlamalıyım?
Kahvaltıda bu tabak gelirse önüne ona göre yorumlamaz.
3 o zaman. Ama akşam gelir, bir de akşam gör.
Akşam.
<laughs> Akşam 8'i var. Çok güzel bir...
Çüş.
Evet, çok iyi.
Sıradaki ülkemiz abicim Fransa.
Ha, croissant.
<laughs>
Bakıyoruz ne gelecek.
Getirecek böyle ahım şahım bir tabakta şu kadar hamur.
Croque Monsieur de gelebilir. Tost.
<laughs>
<laughs> Ben çayımı özledim ya.
Croque Monsieur, Croque Madame da gelebilir. Ne gelecek?
Gelirken çayımı da mı getirsen?
Çayda mı?
Lütfen.
Kruvasan mı geldi?
Bak bak. <laughs>
Niye gülüyorsun oğlum?
Abi diğerlerinden sonra ben buna puan vermem ya.
Zaten kruvasan.
Ama
Kruvasan. Hani kahvem?
Ben bunu seviyorum ya. Bu hamur
buradaki kruvasanla Türkiye'deki kruvasan deniliyor işte Fransızca. Buradaki kruvasanla Türkiye'deki kruvasan arasında var ya dünya farkı var ha. Türkiye'deki poğaçayı milföyden poğaça yapmışlar gibi. Burada böyle tereyağı, tabii bu hamur bayağı tereyağı içeriyor. Görüntüsü bile yani müthiş. Burada böyle kenarlarını karamelle falan yapıyorlar.
işleri falan güzel yani. Ama tabii bununla doymam. Bu yemek değil bence.
Neli? Sade mi?
Sade, evet.
Bayat mı? <laughs> Taze mi?
Hayır, değil değil. Daha
Bakayım. Ha iyi. Biraz yanmış ama bir kararmış ufaktan yani.
Umarım sade değildir.
Bakayım bir.
Bakalım ne çıkacak. Allah kahretmesin seni.
Bir kruvasanı iyi yapan şey içinde ne kadar gözenek oldu. Böyle arı poleni şey olur ya. Nasıl delik delik olur ya.
Delik delik. Bakıyoruz güzel. Kocaman bir tane görünüyor.
O da şey demek, ne kadar havadar aldığı, içine ne kadar hava aldığını gösteriyor. Bu bence almış mı? Almış.
Normal yani. Evet.
Normal.
Mesela poğaça mı, kruvasan mı?
Kruvasan. Bunda çok güzel bir böyle tereyağı esansı var ya. Poğaçada o kadar basamıyorlar tereyağını. O kokuyu seviyorum.
Ya şimdi buna mesela ne puan vereceğim ben?
Bu da arama yapmıyor.
Çok şaşırdım şu an. Çünkü harika bir şey. Kruvasan inanılmaz severim yani.
Evet.
Ama kahvaltı olarak kruvasana puan vermem lazım.
Evet, kahvaltı olarak.
Bu kahvaltı değil yani. Bu kruvasan. Bunun yanında 100 tane şey olsaydı süper olurdu.
Ha.
Güne bununla başlamak çok da renkli bir şey değil yani.
Yanında bir kahveyle yenilen bir şey.
Bir de biraz kofti bir besini andırıyor bende. Böyle hani ısırdığın zaman çöküyor, eziliyor falan filan ya. Böyle şu kadarcık bir şeye...
Sen diyorsun ki ısırınca ağzımı doldursun.
Eh. Ama tereyağının aroması güzelmiş, onu beğendim.
Sen ağzını doldursun diyorsun illa yani.
Günaydın berbercim.
Evet, böyle keserken iyice ezilip yok oluyor oğlum.
Bakacağım, bulmaya çalışacağım bir size o videoyu.
İyi, ağzını doldurdum bakalım.
Hı.
Croissant.
Doldu mu ağzın?
Şu an şurada şu kadarcık bir şey var yani böyle iki fındık büyüklüğünde.
Hı.
Ama tadı güzel.
Kruvasan.
Bunun içine peynir, dana jambon.
Ha. Ha.
Onları koyuyorsun. Sıcacık o peynir eriyor. Dana jambon pişiyor.
Cız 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 diyorsun sonra.
Yeme. Bak.